Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Melih Bilgin. Yanımda Ali Yavuz Şahin var ve sizlerle birlikte Philips Smart TV'nin özelliklerine bakmaya devam ediyoruz. Daha önce sizlere Philips Smart TV uygulamalarından bahsetmiştik. Bugün ise yeni uygulamalarla karşınızdayız. Ali Yavuz Şahin bize detayları aktaracak.
Merhabalar Melih.
Merhaba.
Senin de söylediğin gibi daha önceki videolarımızda izleyenlerimize Smart TV üzerindeki uygulamalardan bahsetmiştik. Şimdi ise güncellenmiş uygulamalarla beraberiz aslında. Smart TV artık yeni bir evrede ve yeni uygulamalar eklenmeye başladı. Smart TV'nin arayüzü değişti. Daha önce bunu izleyenlerimize aktarmıştık. Yeni bir kumanda ile birlikte geliyor. Daha işlevsel bir kumanda. İstiyorsan hemen yeni uygulamamıza bakalım. Görmüş olduğun gibi ilk olarak Maçkolik uygulamasından bahsetmek istiyorum. Maçkolik uygulaması birçok aslında futbol severin yakından tanıdığı bir uygulama.
Evet.
Bunun Smart TV'ye girmesi, yani Philips Smart TV'ler üzerinden uygulamaya erişilebilmesi oldukça güzel. Maçkolik uygulaması içerisinde canlı sonuçlara, Türkiye Ligi, İngiltere Ligi, Almanya Ligi gibi liglerin puan durumlarına, haberlere ve iddia ekranına kolaylıkla erişebiliyorsun. Bu da kullanıcılara TV başında bilgilere erişebilmesi sayesinde oldukça zaman kazandıran bir uygulama. Şu anda canlı sonuçları göremiyoruz çünkü Türkiye Ligi şu anda oynanmıyor. Eğer oynansaydı canlı sonuçları görebilirdik.
Ama aşağıda haberlerin geçtiğini görebiliyoruz.
Aşağıda haberleri görebiliyoruz. Hemen 2 diyor. 2'ye basalım, bir puan durumumuza bakalım istiyorsan Türkiye Ligi'ndeki. Görmüş olduğun gibi şu an Galatasaray 1. Kasımpaşa 2. Antalya 3. ve Beşiktaş 4. sırada. Şurada hemen gösterelim. 5'e basarsak buradan lig tercihi yapabiliyoruz. Yani İngiltere, Almanya liglerini tercih edebiliyoruz, diğer ligleri. Eskiye göre de güncelleyebiliyoruz. Mesela 2 yıl önce puan durumunu görmek istiyorsun. Bunu da hemen 6 numarada bulunan tarihi belirleyerek kolaylıkla erişebilmem mümkün. O yüzden Maçkolik uygulamasının Philips Smart TV'lere gelmesi oldukça sevindirici bir özellik aslında. Şimdi CNN Türk uygulamasından bahsetmek istiyorum. CNN Türk biliyorsun oldukça önemli haber portallarından bir tanesi. Bunu da uygulamasına girerek bir bakalım. Uygulamanın içine girdiğimiz zaman CNN Türk'ün oldukça hızlı kullanabileceğin, tüm haberlere erişebileceğin bir video uygulaması gerçekleştirdiğini görüyoruz. Kullanıcılar tabii TV üzerinde bir şeyleri okumaktan çok bir şeyleri izlemeyi tercih ediyorlar. CNN Türk de bunu düşünmüş ve kullanıcılara tamamen bir haber video uygulaması yapmış. Üst bölümde de seçenekler bulunuyor. Spor, yaşam, yayın akışı, popüler hava durumu ve bilgi seçenekleri. Bu tercihleri yaparak kolaylıkla istedikleri videolara Smart TV kullanıcıları erişebilirler. Philips Smart TV üzerinde ilgimi çeken uygulamalardan bir tanesi de güzel bir fırsat uygulaması. Aslında isminden de anlaşılıyor, bir fırsat sitesinin uygulaması. İçine girip ayrıntıları izleyenlerimize gösteririm istiyorsan.
Güzelbirfırsat.com üzerinden fırsatlara erişebilecek kullanıcılar aynı zamanda Smart TV üzerinden de bu fırsatları kolaylıkla görebiliyorlar. Hemen şunu belirtelim. Smart TV üzerinden satın alma işlemi gerçekleştiremiyorsunuz. Sadece ürünlerin içeriklerini ve fiyatlarını görebilirsiniz. Mesela birkaç ürüne göz atalım. Burada indirim seçenekleri sunulmuş ve ne kadar indirim yapıldığı gösterilmiş. Bu sayede kullanıcılar kolaylıkla bazı ürünlere hangi fiyatta satıldığını ve indirimli ürünleri görebilecekler. Aslında benim en beğendiğim uygulamayı en sona sakladım. Uygulamanın adı Dakik. İstiyorsan girelim ve senin aklına da bir şeyler oluşacak aslında ilk ekran açıldığında. Bu uygulama, hemen sözü sana bırakayım istiyorsan. Ekranda gördüğün şey nedir sence? Dakik uygulamanın adı.
Dakik deyince tabii zamanlamayla ilgili bir şey geliyor insanın aklına ama burada baktığımız zaman sanki böyle kişisel etkinlikler gibi görüyorum ben. Etkinliklere katılmak ya da bilgi almak için.
Evet, Dakik ilgi alanlarınıza göre kullanıcılara özel öneriler sunan bir uygulama. Böyle bir uygulamayı daha önce rastlamamıştık akıllı televizyonlarda. Philips Smart TV'de bu bir ilk. Hemen şuradan bakalım istiyorsan. Şu an gösterimde bulunan filmleri görüyoruz. The Bourne Legacy, Abraham Lincoln ve diğerleri. İstersen bunların içerisine girip bakabilirsin. Veya tiyatroya gitmek istiyorsun. Akşam tiyatrolarda hangi oyunlar oynuyor bunu görmek istiyorsun. Tiyatro seçeneğini seçelim. Ve alt bölümde hangi sahnelerde hangi oyunların olduğuna kolaylıkla erişmem mümkün. Bu da eğlenceyi ve gezmeyi seven kullanıcıların ilgisini çekecek bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Görmüş olduğun gibi Smart TV yeni yüzüyle karşımızda ve yeni uygulama ile kullanıcılara güzel seçenekler sunmaya devam ediyor. Önümüzdeki günlerde de Philips Smart TV'ye Türkiye'ye özel uygulamalar eklenmeye devam edecek.
Peki, verdiğin bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.